Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadike's salihin min ehlis semâvâti ve ehlil aradîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, Rabbim bizi nefsimizle bir başa bırakmasın. Hazreti Fahri Kainat'ın sallallahu aleyhi ve sellem dualarından ve tavsiye ettiği dualardan başını yere koyup Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike estağif aslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Ey Hayy Kayyum, yardımı sadece senden istiyorum. Beni göz açıp kapayıncaya kadar benimle baş başa bırakma.
Emniyet çok önemli bir husustur. Emniyet nedir? Bizdeki emniyet teşkilatı da oradan adını almıştır. Arapçada, Arapça bir kelimedir bu. Emniyet güvenlik demektir. Emniyet emanete riayet etme demektir. Emniyet imanın yümnüyle serfiraz olma demektir. Emniyet, iman, emanet hepsi aynı kökten gelir. Mümin emniyet telkin eden insandır. Mümin inanmış insandır. Mümin başkalarına güven veren insandır. Mevsimi gelince arz edeceğim. Müminlerin en başı olan peygamberler emniyette en başta gelirler. Birkaç peygamberin Allah'ın konuşturmasıyla beyanları içindeki beyanlarına dikkat ettiğimiz zaman göreceğiz bunu. Kezzebet kavmu Nuhinil murselin. İz kâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn. İnni lekum resulun emin. İnni lekum resulun emin. Nuh kavmi Hazreti Nuh'u tekzip etti. O da onlara dedi. İz kâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn. Hala ittika etmeyecek, korkmayacak mısınız? Allah'a sığınmayacak mısınız? İnni lekum resulun emin. Ben emniyet telkin eden, emanet sıfatı olan, hiyanete yanaşmayan, tenezzül etmeyen bir elçiyim. Kezzebet adunil mürselin. Onda da Hazreti Hud yine aynı şeyi söyleyecektir. İnni lekum resulun emin. Ben emin bir resulüm. Kezzebet Semud. Semud da tekzip etti. Onların peygamberleri de Salih. Aynı şeyi söyleyecektir. İnni lekum resulun emin. Kezzebet kavmi Lutinil mürselin. Kavmi Lut, onların peygamberi de Hazreti Lut. İnni lekum resulun emin. Başka bir yerde iki ayet peşi peşine Übelliğukum risalati Rabbi. Ben Rabbimin bana mesaj olarak tevdi buyurduğu şeyi tebliğ ediyorum. Rabbimin mesajlarını size sunuyorum. Ve ene lekum nasihun emin. Sizin için emniyetli bir hayırhahım. Güvenebileceğiniz, itimat edeceğiniz bir hayırhahım. Bu ayetleri işareten de delalet edenleriyle çoğaltmak mümkündür. Bir fikir vermek için arz ettim. Peygamberlik doğruluğa dayandığı gibi emniyete dayanır. Allah'ın önemli isimlerinden bir tanesi mümindir. El-müminul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Müminlerin en önemli ismi de mümindir. Allah mümindir. Neden? Kendi güvenilecek birisidir.
Ve aynı zamanda güvenin kaynağıdır. Bize güveni veren de odur. Damla damla veya şelaleler halinde güven ondan akar gelir. Peygamberleri güvenli kılan da odur. Emniyet sıfatıyla serfiraz eden de odur. Öyleyse emniyet, güven ve emanet dediğimiz, iman dediğimiz mesele bizi peygamberlere bir ölçüde ve bir manada peygamberi de Allah'a bağlıyor. Biz bir manada gidip Halik mahluk münasebeti içinde Allah'a bağlanıyoruz. Emanet. İştikak açısından arz ettim. Belki üzerinde en zevkli durulması gerekli olan husus budur ama bana bazen diyorlar ki cemaate göre anlat. Ne kadar kendimi zorlarsam zorlayayım o kadar seviyeli miyim? Değil de alışmışım öyle, öylesine. Cemaate göre anlat. Şu iştikakla alakalı husus bile zannediyorum çoklarını sıkar, sıkıyor olabilir ama sıkılmayın. Emniyet peygamberlere ait önemli bir sıfattır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en önemli sıfatı odur. Cibril'in en önemli sıfatı odur. Allah Cibril'i anlatırken muta'in semme emin. Allah'a itaatkar ve orada ihraz ettiği makam itibariyle aynı zamanda güvenilir insandır. Kur'an bize bu güvenilirler kaynağından gelmiştir. Allah mümindir. Onun beyanı emniyet telkin eden bir beyandır. Yani Kur'an Allah'ın mümin olan Allah'ın kelamıdır. Bu kelam Allah'ın emin dediği Cibril vasıtasıyla gelmiştir. Bu kelam Muhammedül Emine gelmiştir. Bu kelam emniyeti ihraz etme durumunda olan, mümin olan ümmeti Muhammed'e gelmiştir. Allah istifadeye muvaffak kılsın. Kur'an-ı Kerim'den herkes istifade etmiştir. Bir gün Cibril huzuru Resulullah'ta otururken senin de bir istifaden oldu mu ondan demiştir. Evet ya Resulallah demiştir. Ben de Kur'an'dan istifade ettim. Çünkü hakkımda emniyet sıfatı söyleneceği ana kadar ben de şeytan gibi akıbetimden endişe ediyordum. Ne zaman ki Cenab-ı Hak bana muta'in semme emin dedi. O Allah'a itaatkardır ve emindir. Ben suyu akıbetimden endişem zail oldu, eminim şimdi. Kur'an benim için adeta bir ümit menbaından dolu dolu ümit getirmiş, benim ruhuma içirmiştir. Cibril dahi ondan istifade etmiştir. Kur'an budur. Ve Hazreti Muhammed Mustafa yeryüzünde bu emanetin en büyük tevzicisidir. Efendimiz Evvela Allah'tan aldığı mesajlara karşı emindir. Katiyen onlara karşı ihanet etmesi düşünülemez. Sonra bütün mahlukata karşı emindir. Herkes ona itimat eder. Herkese karşı emniyet ve güven telkin etmiştir. Sonra da emniyet ve güvenin bizim için ne ifade ettiğini, ne ağırlıkta olduğunu bize anlatmış, bizi bu emniyet ve güvene, emanet sıfatına davet etmiştir. Rabbimin ihsan edeceği imkanlar ölçüsünde sırasıyla bunları arz etmeye çalışacağım. Emin olan Allah, mümin olan Allah, lügat manasıyla anlamayın. Biz müminiz ama Allah emniyet kaynağı olması itibariyle mümin olan Allah, Hazreti Muhammed Mustafa'yı emanete riayet eden bir insan olarak seçmiş göndermiş. Ve hayatında bu emanete riayetin heyecan ve heyecanlarını yaşamıştır. Vahyi kendisine geldiğinde bir tek kelime kaçırırım diye Cibril bitirmeden ağzında dilini evirip çeviriyor, onu hıfzetmeye çalışıyordu. Bir gün Kur'an kendisine diyecektir ki, La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Ne diye kendini hıfza zorluyorsun? Onu sana vahyetmek, sonra sinende cem etmek, sonra hıfzını temin etmek bize ait şeylerdir. Ama o çok korkuyordu. Bir tek harfi kaçırırım diye. Bu bana emanettir. Bu emaneti yerine tevdi etmem lazım. Hayatı bu emanete riayet ruh ve şuuruyla geçti. O kadar ki veda haccında en son, son sözlerini söylüyor ve cemaata güneş gruba meylettiği, kendi hayatı da gruba meylettiği, ashab-ı kiram olgunluğa meylettiği bir dönemde şöyle diyordu. Yakında beni sizden soracaklar. Yakında beni sizden soracaklar, yani ben gideceğim diyordu. Size karşı peygamberlik vazifemi yaptım mı? Meydan birdenbire Arafat meydanı inliyor, birdenbire gürlüyor. Yarı hıçkırık karışık olarak sahabe-i kiram, sen peygamberlik vazifesini tebliğ ettin, şehadet ederiz. Sonra derin bir itminan ve huzur içinde parmağını yukarıya kaldırıyor, Allahümme şehd diyordu. Allah'ım sen şahit ol, ötede beni muhafaza etme. Demek ki ben emaneti yerine getirmişim. Bunlar hepsi emaneti yerine getirdiğime şehadet ediyorlar, sen de bu işin şahidi ol diyordu. İş oradan başlamış, Cibril'e uğramış, Resulullah da aram eylemiş ve sonra ümmetine intikal etmişti. Bu mesele ümmetinden gelen bir şehadetle yeniden Allah'a gidip dayanıyordu. Ümmet şehadet ediyordu. Eşhedü enneke bellagt. O da Allahümme şehd diyordu. Onlar biz şehadet ederiz ki sen tebliğ ettin. O da Allah'ım şahit ol, tebliğ etmişim diyordu. O kadar önemli, emanet o kadar önemliydi.
Ayşe validemiz Sihah'ta, muteber hadis kitaplarında şöyle buyurur. لَوْ كَانَ مُحَمَّدٌ كَاتِمًا شَيْئًا مِمَّا نَزَلَ عَلَيْكُمْ لَكَتَمَ هَذِهِ الْآيَةِ وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللّٰهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللّٰهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللّٰهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَاهُ. Ahzab suresindeki bu ayeti celile şu münasebetle nazil olmuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında büyüttüğü azatlı kölesi Zeyd İbni Harise ile Zeynep binti Cahş'i, halasının kızını evlendirmişti. İmtizaçlı bir evlilik olamadığı için Zeynep validemiz burnunu dikmiş, Zeyd'le imtizaca yanaşmamıştı. Ve Allah da bu evliliğin devam etmeyeceğini murat buyurarak Zeyd'in boşamasını irade ediyordu. Ve sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle evlendirecekti bunu. Buyuruyor ki eğer bir ayeti ketmetmesi melhuz olsaydı işte bu ayeti ketmederdi. Bu ayet ona o kadar ağır gelmişti ki cahiliye döneminde bir insanın oğlu neyse yanında büyüttüğü insan da öyle, öyle biliniyordu. Yanında büyüttüğü çocuğu hanımını boşayacak ve Allah evlendirecekti. Oysa ki Efendimiz'e teklif edilmişti bu. Halaları tarafından teklif edilmişti. Hayır demişti, ben evlenmek istemiyorum. Fakat çok ağır, bağrına dağ basıyor gibi Efendimiz'e ağır gelecek bu iş yapılmıştı. Eğer bir ayet ketmedilmesi melhuz olsaydı, işte bu hakikati ifade eden ayeti Resulullah ketmederdi. Ketmetmedi, edemedi. Ayetin mali ve istekulu lillezî en'amallahu aleyh. Allah kendisine inam ettiği kimseye demiştin. Sen de ona inam etmiştin. Emsik aleyke zevceke. Ailene sımsıkı sarıl, sakın onu boşama demiştin. Ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdi. Allah'ın er geç ortaya çıkaracağı şeyi saklamak istiyorsun. Ve tahşen nas, insanlardan korkuyorsun. Vallahu ahakku en tahşa. Allah'tan korkman gerekir senin. Bu bir itaptı. Allah ne diyorsa onu yapacaktı. Allah'ın elinde, gassalin elindeki meyyit haline gelecekti o. Eğer bir ayeti ketmetseydi bunu ketmederdi. Ketmetmedi, emanete riayet etti. Ve bir başka hadisi şerifte aynı kaynak bize şunu anlatıyor. Bu da Enfal Sure-i Cellesinde. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى حَتَّى يُسْخِنَ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde peygamber kök salacağı, kuvvet kazanacağı, sarsılmaz hale geleceği ana kadar onun esir alıp esirleri azat etmesi, esirler karşılığında fidye alması caiz değildir, doğru değildir.
Bedir münasebetiyle oldu. Bedir'de kafirler esir alındı. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le istişare etti. Hazreti Ebu Bekir dedi ki, ya Resulallah, akrabalarımız, dayılarımız, amcalarımız, teyzelerimiz ve kardeşlerimiz fidye alıp salıverelim. Hazreti Ömer de dedi ki, ya Resulallah, bana yakın akrabam falanı ver. Ali'ye de Akil'i ver. Ebu Bekir'e de oğlu Abdurrahman'ı ver. Falana falanı ver, filana filanı, kellelerini alalım, bitsin bu iş. Bu Ömer'in celadeti. Allah Resulü Hazreti Ebu Bekir'in dediğini yaptı. Esirleri fidye karşılığı saldı. Allah'ın muradı o değildi. Hazreti Ömer'den dinleyelim gerisini. Biraz sonra geldim, baktım ki oturmuş ikisi de ağlıyorlar durmadan. Ebu Bekir ve Resulullah. Dedim ya Resulallah niye ağlıyorsunuz? Söyleyemediler. Hıçkırıktan söyleyemediler. Ya Resulallah söyle, ağlanacak bir şeyse ben de ağlayayım dedim. Ve benim size okuduğum ayeti okudu. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى. Bir peygamber yerde tam envacı karar dide hale geleceği ana kadar, dağlar kadar kök salacağı ana kadar kafirlere güç ve kuvvet olmak üzere esirleri salması, fidye alması katiyen doğru değildir. Ama arkadan bir ayet, başka bir ayet buyuracaktır ki, siz şimdi onları yiyin. Allah o günahı, o kusuru bağışladı. Eğer Allah Resulü bir ayeti ketmetmesi düşünülseydi bunu ketmeder söylemezdi. Zira bunda Allah'ın kendisine hitabı vardı. O emanete riayet eden, en emin bir mude gibi kendisine tevdi edilen şeyleri vakti mev'udunda, merhununda eda ediyor, emanete hıyanet etmiyordu. Nasıl eder ki? Emanete hıyanet münafıklıktır. Emanete hıyanet edemez. O Allah'a karşı böyle emindi ve bu emniyet sağa sola adeta kök salmıştı. Halk, ahali ona o denli güveniyordu ki, o denli güveniyordu ki, bakire kızlarını teslim edecek birini aradıkları zaman götürür ona teslim ederlerdi. Zira altı ay yanında kalsaydı, onun boyunu posunu bilemeyecek kadar onun yanında ondan uzak kalırdı. Kütüb-ü Hamse rivayet ediyor, başta Buhari Müslim olarak. Safiye validemiz, zevcelerinden vekarın, ciddiyetin timsali, aslen Yahudi, Safiye binti Hüyey, Hayber'den gelmiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme. Kendini dinlerseniz diyor ki, kocam babam Müslümanların eliyle öldürüldüğü için Resul-i Ekrem benim nazarımda insanların en mebuzuydu. En çok kızdığım bir insandı.
Sonra nikahı altına girdiğim zaman dünyada insanların en sevimlisi haline geldi. Çünkü o, onda öyle bir cazibe vardı ki, mübarek atmosferine giren onu sevmemesi mümkün değildi. Ebu Cehil gibi vicdanı tefessüs etmiş insanlar dahi bir emanet münasebetiyle ifade eder. Siyer ve mazi kitapları onun karşısında tir tir titrerdi ama yılan gibi zehirlemekten lezzet aldığı için, vicdanı tefessüs ettiği için kendi kendiyle tenakuz içindeydi. Bu büyük kadın Safiye. Efendimiz itikafta iken yanına geldiler, teşerrüf ettiler. Efendimiz'den şeref almaya geldiler. O da mübarek zevcelerini caminin kapısının dışına kadar götürdü. Öyle bir insandı ki başında bir sürü derdin yanında bir sürü de zevcesi vardı. Fakat bunlar kıl kadar kendisine hayat boyu gönül koymamışlardı. Nasıl korlar ki? Yanına geliyor koca peygamber, sokakta yanına düşüyor ve onu bir noktaya kadar teşyi ediyor. Buyurun diyor. O zevcelerini teşyi ederken Buhari Müslim anlatıyor bize. Ebu Davud'un Süneni anlatıyor. O esnada iki sahabi geçiverdi. Sahabi o kadar hassastır ki, hadis ravileri o kadar hassastır ki, bu iki sahabinin adını vermiyorlar da etrafçı dediğimiz hadis ıstılahına göre bazı kimseler, mizzi gibi kimseler. Diyorlar ki bu iki sahabi Abbad İbni Bişir'le Üseyd İbni Hudayr'di. Efendimizin yanından geçtiler. Hızlı hızlı. Geçerken daha hemen onlara ala rislikuma dedi. Olduğunuz yerde durun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Safiye validemizin yüzünün peçesini kaldırdı. Hâzihi hiye Safiye binti Huyey dedi. İşte bakın bu Safiye binti Huyey'dir. Maazallah ya Resulallah. Maazallah ya Resulallah, sana güvenmiyor muyuz? Buyurdular ki inne şeytan yecri min ibni Adem mecreddem. Şeytan insanın damarlarının içinde kanıyla beraber dolaşır. Kalbine de uğrar. Gittiği ve uğradığı yerlere vesvese saçar. Endişe ettim, benim emniyet ve güvenilirliğime karşı içinize bir şey atar. Ve büyük yorumu Şafii'den dinleyin. İmam Şafii diyor ki, Efendimiz Safiye validemizin yüzünü açmasaydı, göstermeseydi, acaba bu kadın kimdi diye içlerine bir tereddüt girseydi, Abbad İbni Bişir de Üseyd İbni Hudeyr de kafir olurlardı. Çünkü peygamberine karşı emniyetsizlik isnadı küfürdür. Fesadaka Şafii. Şafii de doğru söylüyor. Yerinde bir yorum yapıyor. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eminler emini, es-sadıkul vaadil emindi. Bu emniyet öyle kök salmış, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle ruh haline gelmişti ki, değil sadece insanlara karşı emin olmak ve onun emniyet sıfatıyla muttasıf olması, mahlukata dahi teşmil ediyordu bunu.
Birisi çocuğuna sen şu işi yaparsan sana şunu veririm. Soruyor ona. Magazi kitaplarında görüyoruz. Hakikaten onu ona verecek miydin? Ya Resulallah o işi yapsın diye söyledim. Nasıl olur ki diyor. Ayetul münafıkı selâsun izâ haddese kezeb ve izâ vaad ahlaf ve izâ tu'mine khân. Münafıkın alameti üçtür, konuşunca yanlış konuşur. Vaat ettiği zaman sözünde durmaz. Münafık alameti bu. Ahdettiği zamanda da gadreder. Kendisine emanet bir şey tevdi edilirse hiyanet eder. Bundan çok rahatsız olmuştu. Bakın. Birisi bağışlayın. Hayvanı çağırırken bizde de yaparlar ya, külahını açmış veya başındaki ageli açmış, içinde bir şey var gibi hayvana göstererek hayvanı çağırmıştı. Onun içinde bir şey var mı yok mu onu öğrenince kaşlarını çatmış adama hitap etmişti. Sıkılmıyor musun hayvana karşı yalan bir tavır içinde bulunuyorsun. Emanetle bu kadar ittisaf etmişti. Ebu Davud'un Sünen'i naklediyor. Bir seferden dönerken sahabe-i kiram bir kuşun civcivlerini almışlardı altından. Kuş gelip orada onların başında pervane gibi pervaz edince bu hayvanı bu kalaka kim itti buyurdular. Bunu kim rahatsız etti? Götürüp yavrularını koysunlar. Biz yeryüzünde emniyetin temsilcileriyiz. Hayvanata dahi şamil olabilecek şekilde o bir emniyet ve güven kaynağıydı. Ondan akseden bu nurlar çevresini öyle aksetmişti ki, Ebu Übeyde Hazreti Muhammed misali bir emin olmuştu. Zaten o ümmetin eminiydi. Eminül ümme Ebu Übeyde. Şam'da vali olarak bulunuyordu. Heraklius ordularla Şam'ı istirdat etmeye gelince az bir insan vardı yanında, bağışlayın. Cizye almış Hristiyanları himaye ediyordu. Heraklius'un ordusu karşısında dayanamayacaklarını anlayınca cizyeleri iade etti. Halkı topladı bir kiliseye, cizyeleri iade etti. Mevlana Şibli Hazreti Ömer hayatında yazıyor. Sonra da onlara şöyle dedi: biz bu cizyeyi sizden, zekata benzer bir vergi zimmilerden alınan, sizden sizi korumak için aldık. Şimdi sizi koruyamayacağız. Bunu almamız caiz değildir. Bunu size iade ediyoruz. Emniyete bakın. Sonra yine magazi yazarları naklediyorlar. Bütün ruhbanlar, papazlar kiliselere doldu, dua ettiler. İnşallah gittiğiniz gibi döner gelir ve bize hakim olursunuz.
Allah sizin sayenizde bizi Heraklius'un zulmünden, istibdadından korur. Ümmetin emini Ebu Ubeyde emniyet telkin etmiş. Emanet sıfatıyla yaşamış ve görünmüş, emniyet telkin ediyordu. Başka türlü dini anlatamazsınız. Hırsızı, uğursuzu kimse dinlemez. Niye dinlemiyorlar Avrupalılar bizi? Atalarımız gezdikleri her yere nur saçıyorlardı. Şimdi niye dinlemiyorlar? Çünkü emniyet telkin edemiyoruz. Bu bana başka bir şey daha hatırlattı. Koca Murat Hudavendigar, Kosova'nın kahramanı, milletin fedaisi, gerçek milliyetçi ruha sahip. Beni şehit eyle, ümmeti aziz eyle diyor. Ağzından çıktığı gibi arşı ihtizaza getiriyor ve kabul oluyor. Miloš Kopileviç orada hançeri bağrına saplıyor. Ümmeti Muhammed, Türk milleti muzaffer, Murat Hudavendigar şehit. Kosova'ya gitmeden evvel Edirne'den geçiyor bu zat. Papazlar İslam ordusu arasına dağılmış, araştırıyorlar, tetkik ediyorlar. Bu ordu üzüm yediği bağların dallarına yedikleri üzümlerin paralarını asıyorlar. Ve sonra öyle yiyip gidiyorlar. Birinden ihtiyaçları olan bir şey alırlarsa, hakkı olan bir şey alırlarsa onun karşılığını veriyorlar. Ertesi gün halkı toplayıp diyorlar ki, beyhude kale kapılarını bunlara karşı kapalı tutmanın manası yok. Çünkü bunlar gönülleri fethedecek insanlar. Böylelerinin emri altına girmeyeceksin de kimin emri altına gireceksin? Bir insan mıydı? Koca Kanuni, makamı cennet olsun. Mohaç önlerinde aynı şeyi yapıyor. Macarlar Kanuni karşısında vuruluyorlar. Emniyet bu milletin, İslam milletinin ruhuna girmiş, onunla öyle bütünleşmişti ki güç ve kuvvet kullanmadan kale kapıları açılıyordu, fetholunuyordu. Burada bazı tespitlere göre bir hususu size arz edeceğim. Bütün Osmanlı döneminde dünyanın değişik yerlerinde fetihler oldu. Değişik yerlerinde fetihler oldu. Altı asır bir hakimiyet teessüs etti. Emniyetle giden bu insanlara kapılar açıldı, kılıç zoruyla değil. Muharebe edildi doğru, onlar karşı geldiler. Haçlılığı, Haçlı seferlerini devam ettirdiler. Fakat tespit etmiş adam bunu. Yüz sene içinde ölen insanların sayısı bütün Devleti Aliye-i Osmaniye döneminde ölen insanların sayısının birkaç katı. Hatta diyebilirim birkaç büyük hükümdar, mesela Fatih Yavuz Kanuni. Cihanı fetheden bu büyük Cihangirler döneminde ölen insanların sayısı şu elli senede ölen insanların sayısına ya varır ya da varmaz.
Ne ile cihan hakimiyeti tesis ettiler? Muhabere muvasala temin etmek için buradan Fizan'a gitmeye kalksanız altı ayda gidemezsiniz. Halbuki ayağımızın dibinde, burnumuzun dibinde çok defa anarşiyi bastıramıyoruz. Ne ile temin ettiler? Emniyet ve güvenlik ruhuyla. Kalplere yasakçı koydular. Allah mürakabesiyle meseleleri Allah'ın inayet ve keremiyle hallettiler. Peygamberden gelen bir ruh. Allah bu ruhu sinelerimize hakim kılsın. Her türlü anarşiden, keşmekeşikten, kargaşadan bizi masun ve mahfuz buyursun. Arz edeceğim şeylerin bir kısmını yine arz etmeye muvaffak olamadım. Rabbim tevfikini yar ettiği zaman arz edeceğim. Söz buraya gelmişken iki kelimeyle şunu da arz edeyim. Aziz Müslümanlar, sakın ola ki tahriklere kapılmayasınız. Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Kur'an'ın elmas düsturlarıyla gönüllere vurulan kilitleri açacak gönüllere gireceğiz. Bu milletin falan şeye filan şeye ihtiyacı yok. Bu milletin sulhu salaha, imanla emniyete ermeye ihtiyacı vardır. Bunu elde ettiği zaman cihanın kapıları yeniden ona açılacak. Rabbim bu mevzuda kalplerinize hüşyarlık ihsan eylesin. Lillahil Fatiha.